Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video çekeyim. Dün çektim. Maalesef çek yani açmayı unutmuşum. Şimdi bir sırası zaten yeni çıktım. İki dakika göstereyim size hesabımı. Hesapçığımı. Zaten iki gün sonra yeni sezon geliyor Brawl Stars'a. Ben zaten sezonun e, en sonuna geldiğim için sıkıntı yok diyorum. Yeni sezonda karşınıza şimdi birazdan çıkacak, söylemeyeyim. Göreceksiniz zaten. Şuradaki köpek karakter gelecek. Yanındaki tüm şeyler skin gelecek sadece. Tek şu böyle kocaman bir köpek gelecek. Aa, sen ne kadar hesabın bok dersin. Ben şu anda bu kutu, bu kupadayım. Çok fazla yani gibisinden. Bir tane efsanem var. Toplam üç tane yeni karakter çıkardım. Ve şu El Primo şurada. Markette yıldız gücü var mı alamıyorum. Paracığım yetmiyor. Bak. Yıldız gücü var mı alamıyorum. iki bin şey istiyor. Kaynaklar. Kaç? yirmi. Ha, çok az kaldı. Bu kadar hesabım görüyorsunuz. Tam olarak iki gün yirmi iki saat. Ya ben bunu yetmiş için senin full dedim. Ben her, her sezon zaten böyle fullüyorum. Biraz Stars'tan. Bak o köpek geldi daha karakter olarak. Benim şurada en çıkmasını istediğim karakter Amber. Ve nerede o karakter? Spike. Bu iki karakter çıkar inşallah. Nani'yi de biliyorum. Nani de güzel bir karakter. Seviyorum kendisine. Şu anda bunların arasından en iyi karakter Colette değil. Tamam, bu kadar. Sizinle başka bir oyun oynayacağız. Çok fazla oynamayacağım. Just Fine diye bir oyun isteyenler yükleyebilir. Tavsiye de ya. Yani siz siz olmak istiyorsanız bu oyunu yükleyebilirsiniz. Uygun bir oyun. Ekranı böyle.
<clears throat> Tabii şöyle yani azıcık çok. Evet, şu anda çıkardım. Nasıl söyleyeyim? Uzun zamandır video gelmiyor, biliyorum bunu. Yani. Ders falan olduğu için çekmiyorum. Ders yani kendime de bana ay geliyorum yani fazla. Anlarsınız yani arkadaşlar. Bazıdayım. Diğerleri daha yüksek oluyor. Ben on üç seviyeyim. Böyle bir şey yem falan veriyorsun bunun tavuklaya mavuklaya. Burada görev, evin içinde görevler falan. Burada kamyonlara sipariş falan veriyorsun. Burada ben time yapmıştım. De en önemli şunun seviyesini yükseltmek. İki seviyede tam olarak yetmiş beş oluyor. Diğer seviyede ne kadar oluyor? yüze çıkar. Ha, yüz. Oradan yüz fazlaymış. Ben büyüküne bekleyeyim şöyle. Sıyırlamalı. Burası benim satış yerim. Satış yeri galiba beş seviye şuradan alt yedi seviyede açılıyor. Satış bu satış yeri. Domuzların açılması kaç hatırlayamıyorum. Onu söyleyeyim. Buradan kendin satabiliyorsun. Kendi şeyin. Şurada bir para sayısı var, görmüşsünüzdür. Burada elmas şeyi var. Yani Noel geldiği için, yani kış olduğu için adamlar burada sağ şeyde sağ, evet, gördüğünüz gibi size her bu saat bittiğinde on tane ya da beş tane elmas veriyor. Ve buradan kendi satış yapabiliyorsunuz. Tabi bu domuz şeyi yüksek seviyede açılıyor. Böyle.
Arkadaşlar ne yani şuradan zaten satış şey yapıyoruz. Görüyorsunuz. Ne almak istiyorsunuz parayla? Görüyorsunuz arkadaşlar. Köpek var. Buraya salam koyup domuzlardan işte o şey çıkıyor. Sosis diyelim. Şuradan zaten şey yapılıyor. Şey. Ama ben hiç koyuna geçmiyorum şu anlık. Uzun bir suya göre. Koyun kaçta açılacak? Koyunun kafesi. Koyun usulu on altı seviye. Ben daha on üç seviye. üç seviye daha lazım. Çokmuş ya üç seviye. Genelde ben burada satıyorum çünkü burada en çok olan şey benden. Yani bu arada bazen şurada tam şu ayrılıktan nasıl diyebileyim? Şu böyle ağacın şu blok var ya. Ağacın yanında bir blok var ya. O bloğun o orada yanındaki bloğun ortasında oluyor. Orada bir sandık oluyor. Bazen üç tane elmas istiyor açmak için. Bazen de bedavadan açabiliyorsunuz. Ve böyle buradan patlayıcıyla küçük taşları bununla büyük taşları bununla kesiyorsun. Küçük taşları baltayla. Böyle bir oyun seviye atladıkça böyle ne bileyim bu açılacak. yirmi dört seviyelik. Bu on yedi seviyelik. Bu yirmi yedi seviyelik. Benim anlayabildiğim tek bir şey var. Ve oyuna yeni geldi galiba. Şunu yapalım. Hangi bir İnşallah sandık vardır. Dediğim sandık başka yerlere çıkabiliyor. Yani haritayı iyice, iyice gezmeniz gerekiyor. Seviyeniz çoksa. Benim anlayamadığım şey yani başka adamın bir yerde yine sandık çıktığında o sandıkları da açabiliyorsunuz. Oyuna güncelleme getirdiler, ondan mı bilmem. Ama adamların olduğu sandıkları da açabiliyorsunuz. Satın şeyinde. Onu anlayamadım ben. Bir şekilde. Hmm. Ne yapsam? Buradan satın istediğin şeyi alabiliyorsun. Hmm.
seksen. Kaçtı? seksen altı. Ay ya. Yanlış girdim ya. Bakalım. Belki bu oyunda sonra e, biraz daha alacak birkaç tane maç yapabiliriz. Bunun çok kısa bir oyun. Yani şey, bu oyun ekstradan ben bu oyunu bir şeyden yüklemiştim. O zaman tabii istediğin şeyi yapabiliyordun oyunda. Şimdi oyunu güncellemeli ve her şey gelmiş. Böyle ya siyasi yapamıyorsun. Ben time satmak satmalı bir oyun istiyorum da. Bundan aklıma bu geldi. Bir hafta falan oldu ya. İki hafta. Üç, bir hafta, iki hafta falan. Oldu. Artık vay be. Sadece adamın başını diyorsun. Bak bu domuzlar böyle yemeye çalıştığında domuzlar şey dolmuş oluyor. İnekte öldüğünde şey oluyor. Şuradaki kümesteki tavuklar böyle ayakta ve kaynaşıyor. Şey olmuş oluyor. Bu adamın koyunların birisinde saçma. Çok değil mi? Yok. Bu da mükemmel yapmış ama. Adamın meyve ağaçları bir de o ya. Hmm. Almışlar. O zaman bu oyundan bu kadar. Video daha bitmiyor. Hmm. Tamam. Hmm. Şunu diyelim. Bu oyunu tanıtmayacağım diyor konumuz sadece. Ee, o yeni karakter gelecek ki daha çok heyecanlıyım. Çok ayıp olacak arkadaşlar. Hmm. Bu da böyle bir oyun çok iyi. İlk başta da ölünce insan gibi oluyor ama sonra. <laughs> İnşallah video kasmıyormuş. Burada ben iki mi üç gün önce şey olmuş, doğum günü olmuştum. sekiz yaşına girmiştim. Onun için de bir like falan. On like çok fazla da. Benim kaç like yani? Tabii uzun zamandır YouTube kanalıma bakıyorum lan. Videoda kaç like gelmiş, kaç izleyicim olmuş, kapı, kaç abonem olmuş filan. Yani bir tık bilmiyorum. Uzun zamandan video çekmiyorum. Ben YouTube kanalıma bakıyorum neyse. İki dakika videoyu durduracağım.